Öyle gelmiş iki cümle söylemişim. Övgülerimi yazılara başlık koyarak yapmışım. Mısır konuşması gibi, sigara ve alkole karşı tavrı gibi, daha bir yıl. Onlar görünmüyor. Aa, demek ki insan, insanda nefsin yedi mertebesi var. Her insan bunların bir tanesiyle kristalize. E insan nefsi emmareyle eşitliyorsa kendini, yapacak bir şey yok.
Valla e, bütün e, insanlar duymak istediklerini ne kulak verirler, okumak istediklerinde kendisine hitap ederse, hesabına gelirse okur. Eleştirdiğin zaman bu hep böyledir.
Ya ben sana bir şey, ben sana samimiyetle bir şey söyleyeyim.
Siyasetin, siyasetin şeyi böyledir. Doğasında var bu hocam.
Bugün gene, hatta belki şurada telefonumda var, açsam ben bulur okurum, çok güzeldi. Birisi yazmış, birçoğu yazıyor da bugün bir tanesi iyice dokunaklı yazmış. Ben de teşekkür ettim, mukabele ettim yazısına. Diyor ki hocam, ya sert olmasanız etkiniz diyor on kat daha büyür. Yumuşak olun diyor. Ve böyle Kur'an'dan da bazı ayetler filan haklı açtım, teşekkür ederim. Yerden göğe size katılıyorum dedim. Ama ona tabii yazı uzar diye anlatamadım, sana anlatayım. Geçen gün Vecdi Aksakal, eski milletvekilleri, hemşehrimiz, abimiz, hukukçu, bir kültür adamı, değerli bir insan.
İbrahim. Evet, evet.
Açıyor, sık sık konuşuyoruz. Bazen haftada bir iki. Ya hocam diyor ya, Aziz hocam öyle hitap eder o. Ya gülmek sana yakışıyor diyor. Kaşlarını çatma. Ona anlattım, şimdi burada da anlatayım. Lozan görüşmeleri biliyorsun bir ara kesildi, geldi İnönü heyetle birlikte. Tekrar döndü gitti, talimat aldı Büyük Atatürk'ten. Gelecek heyetin heyetle dönecek katılımcıların önemli batılı diplomatlardan bir kısmı bir sohbette İnönü'ye diyorlar ki ya gideceksin bir sor şu sizin lideriniz. Bu büyük adam, dahi adam. Tamam öyle orada hiçbir şey. Niye hiç gülmüyor ya? Bu adamın kitabında gülmek diye bir şey yok mu? Biz bunu bir defa gülerken görmedik. Devamlı kaşları çatık, devamlı mükedder, devamlı kaygılı, mustarip. İnönü akıllı adam orada bir cevap vermiyor. Diyor ki peki sorarım diyor gidince. Geliyor Büyük Atatürk'e aynen bunu soruyor. Cevaba bakın şimdi. Bütün yaratıcı mustarip ruhlar için geçerlidir. Öyle bir cevap vermiş.
Tebessüm ediyor orada işte. Diyor ki İsmet, gidince onlara söyle. Mustafa Kemal'e gülecek imkan mı bıraktınız? Gülecek hal mi bıraktınız ki gülsün?
Bu kadar sıkıntının içerisinde tebessüm edecek yüz mü kalır?
Abi bir gece başını rahat yastığa koyup uyuma imkanı bulmamış. Buna ya istilacılar engel olmuş, ya hainler engel olmuş, ya salaklar engel olmuş, ya gafiller engel olmuş. En son en son bırakın onu, hepsini bir kenara atın. Yani Latife Hanım'dan çektikleri ortada. Hayatımın en büyük hatasıdır diyor bu kadınla evlenmem. Bakın.
Ne diyor biliyor, biliyor musunuz hocam? elli yedi yıllık ömrümde diyor, ölmeden önce en son yapılan şeyde elli üç aydır diyor mutlu olduğum. O da Sofya'da askeri ateşeyken.
Ha yani.
Miti, miti vardı orada, miti.
Her neyse.
Yani şeyin de bu.
Şimdi hayatı böyle geçmiş. Hastalıklarla mücadele, düşmanla mücadele, istilacıyla mücadele, hainle mücadele, gafille mücadele, salakla mücadele, solakla mücadele. Hep bu. Bir gece rahat uyku yok. En son evlendiği kadın aşağıda devlet umuru görüşülüyor. Profesörler, diplomatlar, yerli, yabancı toplanmış. Yukarıda tepinerek topuk efendim şov yapıyor.
Ama <laughs> rivayet olur ki o kadar sinirlenmiş ki bir gün çekmiş tabancayı yukarıya doğru da ateş etmiş diye.
Düşünün. Ya her neyse yani acaba acaba ben olsam ne yapardım?
Belki bir, bir rivayettir.
Ben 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 olsam ne yapardım diye düşünüyorum ve cevap vermiyorum burada şimdi.
Evet.
Şimdi böyle bir adam nasıl gülecek? Ben ara sıra gülüyorum. Bugün evde gene bir takım konuşmalar oldu. Nasıl kahkahalar patlattım bilemez.
Ama gülmek hakikaten sizi...
Denk geliyor. Şimdi Atatürk nasıl gülsün kardeşim? Yani demiş ya bak bir cümle.
Evet.
Bana gülme şansı verdiler mi ki güleyim? İsmet söyle onlara demiş. Sor. Şimdi bana haklı uyarılar yapanlara teşekkür ediyorum her zaman. Onlar gibi düşünüyorum. Keşke diyorum. Ama yahu bu şansı vermediler ki bize.
Evet hocam. Şeye bir saptama yapmak istiyorum aklımda unutmadan, e, onu da söyleyeyim. Şimdi bizim İsmet Orhan'ın kitabında da o detaylı olarak anlatıyor bunu.
Zübeyde Hanım İzmir'e gidiyor Latife Hanım'ı görmeye. Evlenme arifesini Mustafa Kemal onunla evlenmeyi kafayı koymuş.
O bahisleri mufassal yazdım ben.
Ha.
Onları yazdım.
Ki bir görüyor ki Salih Bozok'a diyor ki bu Latife diyor benim Mustafa'mla diyor bir aşk evliliği düşünmüyor diyor. O diyor First Lady olmak istiyor. Ve e, öyle kapanıp ne neyse bu
Sade o değil. Sade o değil. Daha trenden iner inmez. Gördüğü gibi sanki ileride zaman yok. O Salih Bozok denen adamı hiç sevmem ben onu. O Atatürk'e yalan söylemiş, Atatürk'ü aldatmış bir adamdır.
haksızlık etmeyin hocam, o kadar da değil yani.
Yok, yok kusura bakma.
Sen öyle bir tespitim var.
Bak ben ben on yılımı verdim. on yılımı verdim milli mücadele tarihine Atatürk'e. Hiç karavana konuşmam. O Fikriye'nin ölümüne sebep olan da odur. Hadi öldüren demeyelim. Bunları yazdım ben, bunları yayınlamadım ama bunların dosyaları bağlanmış, yazılmıştır bunlar. Atatürk'e yalan söylüyor. Diyor ki ona Zübeyde Ana, bu kadın benim Mustafa'ma göre değil. Söyle diyor. Ki diyor ne diyor biliyor musun? Çok beğendi diyor onu. Ya böyle böyle bir namertlik olabilir mi?
Mustafa Kemal'in gönlüne doğru bir şey göndermeye çalışmış. Ne?
Böyle böyle buna buna hakkı var mı?
Cevahiri kurtarmaya, evet.
Bir yanda Zübeyde Ana, öbür yanda Büyük Atatürk. Sen kim oluyorsun ya? Sen sonra tarihin önüne koyduğu faturayı nasıl ödeyeceksin? İşte buyur. Sonra intihar etmiştir. O şuur altında kendine verilen cezadır. Fikriye'ye yaptığını Allah ona ödetti. Ölmedi her neyse. Asla sevmem, asla güvenmem Atatürk'ün sırtındaki kamburların en büyüklerinden biridir. Yalancı bir adam bir defa Atatürk'e yalan söyledi. Atatürk'e yalan söylemiştir hem de en hayati meselelerden birinde. Annesine yalan söylemiştir. Bu benim Mustafa'ma göre değil diyor, Mustafa'ma söyle.
Evet.
Gidip tam tersini, ulan sessiz de kalmıyor be kardeşim, birader. Ne yapıyor? Diyor ki çok beğendi. Çünkü Büyük Atatürk vereceği kararı Zübeyde annenin kabul veya reddine vabeste kılmış. Ondan gelecek cevaba göre karar verecek. Anneme sor diyor, ondan sonra karar vereceğim. Böyle deyince tamam diyor o zaman. Sen nasıl bunu yaparsın? Arkadan gelenleri gördük.
En yakın arkadaşı hata yaptırdı ona. Pişmanlık da duydu ondan sonra.
Böyle şey olmaz kardeşim.
Evet.
Böyle arkadaş. Arkadaş, arkadaş buysa Atatürk'ün arkadaşlar. Atatürk'ün açıldı söyleyelim. Gazi'nin silah arkadaşları var, doğru.
Fevzi Çakmak gibi muhteşem bir karakter, iman, haysiyet adamı var. Sonradan bir iki ufak beşeri kıvırma olabilir, siyasettir. Kara Kazım gene muhteşem. Ali Fuat Cebesoy. Hatta Rauf Orbay.
Rauf Bey, evet.
Daha daha birkaç tane.
Bekir Sami var, bir sürü, birçok var.
Tabii, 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 tabii. Ferit Melen. Bir, şimdi ne Ferit Melen'i ya?
Ferit Melen. Nereden çıktı hocam Ferit Melen? <laughs>
Benzetiyorum onu birbirine.
Ce Celal Bayar var.
Celal Bayar tabii.
<laughs> Tabii.
Tabii. Hadi bul tırnağını bul da göreyim.
Tamam. Evet, süremiz bitti hocam.
Şimdi bugün. Ha bitti. Şimdi bunlar var. Silah arkadaşları var Mustafa Kemal'in. Fikir arkadaşı yok. Mustafa Kemal'in eğer bir de fikir arkadaşları olsa var ya, hiçbiri anlamadı onu. Zaten kendi söylüyor. Başta yola birlikte çıktık ama idrakleri, kapasiteleri el verdiği kadar benimle yürüdüler.
Evet.
Onun tükendiği yerde beni bıraktılar. Hatta bana rağmen tavır koymaya kadar, bu nutukta söylüyor bunu. Fikir arkadaşları yok. Ben bazen buraya geldim mi biraz da nefsaniye Atatürk'ün fikir arkadaşı benim.
Evet hocam. Bu yılı bu sözle noktalayalım.
Bitti.
Önümüzdeki yıl e, yedi Ocak akşamı tekrar burada birlikte olacağız.
Evet.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili seyirciler, Kitaptan Aydınlığa Profesör Doktor Yaşar Nuri ÖZTÜRK gerçekten kendi alanının ötesinde, e, zaten bütün yaşamı kendi alanının içerisinde de e, ama özdeşleştiği konunun ötesinde de siyaseti de, günü de, günceli de, bu ülkenin geçmişini de, dünyanın geçmişini de, insanı da, insanlığı da gayet e, yakından izleyen ve o konularda da görüşlerini asla esirgemeyen, e,
Son iki ayaklı bir cümle söyleyeceğim. Bitir sözünü.
evet devam edin, bitirin, bağlayacağım hocam.
Yıl yıldır ya. Heh. Bir, bugüne kadar yani bir yıl olduğu için şu yıl, son yıl içinde imanımın, şahsiyetimin, vakarımın, ilmimin, irfanımın beni mecbur bıraktığı bir takım eleştirileri yaptım. Bunlarda ipin ucunu kaçırdığım, sürçülisan ettiğim, birilerini yaraladığım, üzdüğüm zamanlar mutlaka olmuştur. Bunu benim samimiyetime, bu ülkeye olan sevgime, insana olan saygıma bağışlasınlar. Benim asla düşmanım yok.
Onlar eminim.
Düşmanım cehalet ve zulümdür.
Peki hocam.
İki, bana bu noktalarda işte yumuşak ol, daha anlayışlı ol, daha mülayim ol falan.
Diye uyarı yapanların da hepsine teşekkürlerimi iletiyorum. Herkese yeni yılda mutluluklar, güzellikler diliyorum.
Çok teşekkürler hocam.
Evet.
Biz de sevgili seyirciler, Kanal Sokak olarak yeni yılda hepinize sağlık, mutluluk ve bol kazançlar, barış içerisinde bir yaşam diliyoruz. İyi akşamlar, hoşça kalın.
Bak sana diyor ki hayatı ben verdim, ben alırım.
Fikir ve düşünce özgürlüğü, aydın insan.
Kesip attı, tırnak olacak bir tane adamın olmadığında.